Umut Atölyesi Yayıncılık'tan herkese merhaba. İlkokul 3. sınıf, BİLSEM hazırlık sorularına yer verdiğimiz kısa video serimize hoş geldiniz. Sevgili 3. sınıf öğrencileri, dilerseniz sizleri çok fazla bekletmeden BİLSEM hazırlık sorumuza geçelim. İlk 3 sütundaki sayılar arasında benzer bir bağıntı vardır. Bu bağıntıya göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Doğru cevabı bulmanız için size verdiğimiz 10 saniyelik süre başlamıştır. Cevabınızı yorum kısmına bekliyoruz. Sorunun cevabını açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. İlkokul 3. sınıf, BİLSEM hazırlık soruları için daha fazla etkinlik, çalışma kağıtlarımızda ve kitaplarımızda. Kısa yol bağlantılarını açıklama kısmına bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kitapla kalın.